Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e-futbolumuza Konami I D'yi nasıl bağlayabiliriz onu göstereceğim. Konami I D en e, şeydir yani en doğrusu Konami I D'nizi bağlamanız arkadaşlar. Konami I D'nizi bağlarsanız hesabınızı kaybetmezsiniz. Bunu bilin. Her, e, bütün hesaplarınıza da Konami I D'nizi bağlayın. Ondan sonra rahat edin, e, edin. O şekilde yatırım yapın. Yoksa hesabınız gitti mi bir daha hiçbir şekilde ulaşamazsınız ona, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bu ilk sayfa. Ekstra diyelim arkadaşlar. Ekstra. Ekstra dedikten sonra arkadaşlar destek. Desteğe tıklayalım. Destekten sonra veri bağla diyor arkadaşlar. Çok dikkatli sonuna kadar atlamadan izleyelim. Konami I D bağla yazıyor arkadaşlar. İkinci seçenek, bunu demeniz gerekiyor. Konami I D bağla. Bunu diyelim arkadaşlar. Siz de benimle beraber aynı adımları takip edin. Videoyu durdurarak yapın. Sıkıntı yaşamayın. Sonra e, ne yapacağız? E, proceed diyelim arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Yeni hesap açıyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı çevir diyelim. E-posta adresini ve şifreyi yeni kullanıcı olarak kaydet diyor. Buna tıklayalım. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Burada ben bilgileri gireceğim. Bir tek e-postayı Turkish yaptık. Doğum tarihini yazalım arkadaşlar. Şöyle ben sallıyorum. Siz şey yapmayın ama doğru girin. Şimdi buradan e, mail adresimi gireceğim arkadaşlar. Mail adresimi şey yapacağım. Buradan tikleri yapayım. Öncelikle daha sonra send code edeceğiz. E-posta ile şifremizi yazalım. Send code edeceğiz. Bunları dedikten sonra. Tamam mı? Şimdi ben bunları hemen mail adresimi durduracağım videoyu. Bunları yazayım. Evet arkadaşlar, biz yazdık. Send code diyelim. Bakalım ne bekliyor bizi. Daha sonra bunu okuyabilirsiniz. Okumak isterseniz tabi vaktiniz varsa. Daha sonra sonraki diyeceksiniz. Şimdi mail adresinize kod gidiyor arkadaşlar. Mail adres, adresini kontrol edin. Hemen orada kod olacak. Hemen bakalım biz de kodumuza. Hemen koduma bakıyorum arkadaşlar. Mail adresime girdim. Gmail'e git. Evet, kodumuz gelmiş. biri dokuz geçe gelmiş kodumuz. Hemen kodu yazacağım arkadaşlar. Kodumuzu yazalım.
Kodu yazdıktan sonra arkadaşlar sonraki demeniz gerekiyor. Sonraki diyelim. Evet arkadaşlar. Girişimiz tamam. Hükümleri ve koşulları kabul ediyorum. Exit. Exit. İngilizce'de pek yok, bu kadar oluyor. Tamam. Şimdi Konami I D ne dedi? Yoktu önceden. Şimdi ne diyor? Bağlı diyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Yeşil tik işareti geldi. Konami I D'niz yani bağlandı. Peki Konami I D'yi bağladıktan sonra veri aktarımı nasıl yapılır arkadaşlar? Bunu göstereceğim sizlere. Şimdi ilk sayfa mesela e, yeni bir telefon aldınız. Hesabınızı ona geçirmek istiyorsunuz. Öyle diyelim. Şöyle kapatalım hepsini. Daha sonra gel böyle eFootball diyelim. Daha sonra Konami I D'mizle nasıl giriş yapabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ilk sayfa geliyor. Bu şekilde siz de dikkatlice takip edin. Bu şekilde sıkıntı yaşamazsınız. Burada üç çizgi var arkadaşlar. Şöyle üç çizgi var. Şurayı gördünüz. üç çizgiye tıklayın. Ne yazıyor seçeneklerde? Veri aktarımı yazıyor arkadaşlar. Veri aktarımı. Diyelim buna tıklayalım. Konami I D hesabına bağlı verileri aktarın diyor. İkinci sıradaki. Tıklayalım. Daha sonra bizi bu sayfaya atacak. Bu sayfaya attıktan sonra kırmızı olanı artık tıklıyoruz. Kırmızı. Zaten diğeri görünmüyor. Burada e, hangi mail adresini bağladıysanız onun ve şifresini yazın. Login deyin direkt. Şöyle mesela biz kaydetmiştik. Bir dakika. Hemen yazayım ben. Evet. Şimdi bizimki e, e-posta şeyi yazdık. Yine kod gidiyor arkadaşlar. Tabi. Kodumuza bakalım. Kodumuz kodumuz iki yüz doksan bir sekiz yüz elli beş iki yüz doksan bir sekiz yüz elli beş yaptık. Next diyelim. Bakın arkadaşlar, bir ayda on sefer hakkınız var. Bilginiz olsun. Sonra ben on hakkımı kullandım, giremiyorum, bunun bir yolu var mı demeyin. Bunun yolu yok. Bir ay boyunca her ayın birinde yenileniyor bu diye biliyorum ben. Ee, ayın birine kadar beklemen gerekir. Başka şansın yok. Hiçbir şekilde giremezsin hesabına. Şimdi şey yapalım.
Hesabımıza girelim. Bir dakika. Bu şekilde gireceğiz hesabımıza. Siz de bu şekilde yapacaksınız. Tamam, okey diyelim. Ekstra diyelim. Oyun ayarları diyelim. Grafikler diyelim. Ne yapalım? Yüksek. Hmm. Verileri indirecek. Bunun ayarlarını yüksek yaparsanız e, arkadaşlar stadyum olsun şey olsun ayarları yüksek yaparsanız bu e, taraftar falan bayrakları sallar. Tribünler dolu olur. Bilginiz olsun. Onu da bilin yani. Şimdi ben oyunda göstereceğim size. Bu ayarlar nasıl yapılır onu da göstereceğim. Kontrolleri falan hepsini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tamamlandı bu. Daha sonra stadyum grafikleri. Bunu da yüksek yapacağız. Geri diyelim. Bunu da ne yapacağım? altmış yedi megabit. Hemen burada stadyum grafiklerini hemen bunu da çabucak indirsin arkadaşlar. Şu zaten hızlı düşük bir şey yani megabit. Onu hemen indirecek. Sonra dili nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. Bir de oyun ayarlarını göstereyim size. Sonuna kadar izleyenlere böyle bir güzelliğimiz olsun. F P S'i de altmış yapalım. Tamam. Şimdi ses burada. Arka plan müziği kapatalım. Çünkü teliftir o. Ee, daha sonra veri indir derseniz stadyum verilerini indir. Bunu indirelim. Evet arkadaşlar, şimdi az kaldı, gördünüz. Bu da tamam. Şimdi anlatım diline tıklayacağız. Bir de anlatım diline bakalım. Ne yapacağız? Gelelim gelelim gelelim. Bu da Türkçe olarak seçelim. Bunu da indirelim. Hemen onu da indirsin arkadaşlar. Bu da hızlı inecek. Yani sıkıntı yok. Daha sonra oynanış ayarlarını göstereceğim. Öyle bir güzellik yapalım size. Evet arkadaşlar, Türkçe dilimiz de indi. Şimdi grafikleri yaptık, şeyi yaptık, oynanış ayarları. Şimdi akıllı yardım kapalı oynayın. Yön çubuğu hareket, hareket girişi aralığı orta olsun. Geniş de yapabilirsiniz. Tabii sizin elinize bağlı. Geniş yapalım biz. Düğme opaklığı yüzde kırk iyi. Düğme yapılandırmasını yapmak isterseniz bunlar tam elinize göre şuraya basıp istediğiniz tarafa taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Onu da bilin. Nasıl rahat ediyorsanız. Daha sonra geldim.
Genel olarak ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Ayarlarımız bu şekilde. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Güzel bir diziliş var. Onu da vereceğim. Bir dahaki video için e, takip edebilirsiniz. Onu da oyun kanalında vereceğim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.